Başlangıçta gökler ve yer bir bütündü. Işık ve karanlık, yaşam ve ölüm henüz ayrılmamıştı. Tanrılar evrenin düzenini kurmak için bir araya geldiler. Gökyüzü tanrısı An, yeryüzünü oğlu Enlil'e, suları ve bilgeliği Enki'ye, yeraltı dünyasını ise kızı Ereshkigal'e verdi. Bu düzen evrenin dengesini sağladı. Ancak her düzenin içinde bir meydan okuma arzusu filizlenir. Bu arzu göklerin kraliçesi İnanna'nın kalbinde yeşerdi. İnanna aşkın, güzelliğin, savaşın ve bereketin tanrıçasıydı. Gökyüzü ve yeryüzü onun hükmü altındaydı. Ancak o daha fazlasını istiyordu. Ölümün ve karanlığın da hakimi olma arzusu onu yeraltı dünyasına, kız kardeşi Ereshkigal'in diyarına inmeye teşvik etti. Bu yolculuk sadece bir güç arayışı değil, aynı zamanda evrenin dengelerini sarsacak bir maceranın başlangıcıydı. İnanna en ihtişamlı kıyafetlerini ve takılarını kuşandı. Başına gökyüzü tacını taktı. Boynuna en değerli kolyesini astı. Göğsünü saran göğüslüğünü giydi, bileklerine altın bileziklerini taktı ve kalçalarını saran zarif giysisini kuşandı. Bu süsler onun gücünün ve statüsünün sembolleriydi. Hazırlıklarını tamamladıktan sonra yeraltı dünyasının yedi kapısına doğru yola çıktı. Yeraltı dünyasının kapısında kapıcı Neti onu karşıladı. İnanna ona seslendi. Ben kız kardeşim Ereshkigal'in kocası Gugala'nın cenazesine katılmak için geldim. Neti bu isteği Ereshkigal'e iletti. Ereshkigal kız kardeşinin gelişini öğrendiğinde emretti. Kapıları açın. Ancak her kapıda ondan bir parçasını alın. İlk kapıda İnanna'nın başındaki görkemli taç alındı. İkinci kapıda kulaklarındaki küpeler çıkarıldı. Üçüncü kapıda boynundaki kolyesi alındı. Dördüncü kapıda göğsünü saran göğüslüğü çıkarıldı. Beşinci kapıda bilezikleri alındı. Altıncı kapıda kalçalarını saran zarif giysi çıkarıldı. Yedinci ve son kapıda İnanna tüm ihtişamından soyutlanmış, çıplak ve savunmasız bir haldeydi. Ereshkigal'in tahtına vardığında kız kardeşi onu soğuk ve acımasız bir bakışla karşıladı. İnanna'nın bu beklenmedik ziyareti Ereshkigal için bir tehdit olarak algılandı. Kız kardeşinin niyetlerinden şüphelenen Ereshkigal, İnanna'yı Ölüler Diyarı'nın kurallarına uygun olarak cezalandırdı.
Onu çivili bir kazığa asarak bedeni çürümeye terk etti. İnanna'nın yokluğu yeryüzünde büyük bir etki yarattı. Toprak kurudu, bereket kayboldu, aşk sustu ve yaşamın sesi kesildi. Evrenin dengesi bozulmuştu. Tanrılar arasında büyük bir endişe yayıldı. İnanna'nın yokluğu yaşamın devamını tehdit ediyordu. Bilgelik ve su tanrısı Enki bu duruma müdahale etmeye karar verdi. Çamurdan iki gölge varlık yarattı. Kurgarra ve Galatur. Bu varlıkları İnanna'yı kurtarmak için YeraltıDünyasına gönderdi. Kurgarra ve Galatur, Ereshkigal'in yanına vardıklarında onun acısını ve kederini paylaştılar. Ereshkigal bu empati karşısında yumuşadı ve İnanna'nın serbest bırakılmasına izin verdi. Ancak bir şartı vardı. İnanna'nın yerine bir başkası YeraltıDünyasına gitmeliydi. İnanna yeryüzüne döndüğünde sevgilisi Dumuzi'nin onun yokluğunda tahtına oturduğunu ve kutlamalar yaptığını gördü. Bu ihanet İnanna'yı derinden yaraladı. Öfkesiyle Dumuzi'nin YeraltıDünyasına gönderilmesine karar verdi. Dumuzi, Galla demonları tarafından yakalanarak YeraltıDünyasına sürüklendi. Ancak Dumuzi'nin kız kardeşi Gestinanna, kardeşinin acısına dayanamayarak onun yerine altı ay boyunca YeraltıDünyasında kalmayı kabul etti. Böylece mevsimlerin döngüsü oluştu. Dumuzi altı ay yer altında, altı ay yeryüzünde kaldı. Bu döngü doğanın ritmini ve evrenin dengesini yeniden sağladı. Hayatın ve ölümün, güç ve zayıflığın, ihanet ve sadakatin iç içe geçtiği kadim bir destan olan İnanna'nın ölüler diyarına inişi yalnızca bir mit değil, insanlığın varoluşsal yolculuğuna dair derin ve evrensel mesajlar barındıran bir hikayedir. Bu destan insanın doğası, toplumların işleyişi ve evrenin dengesi hakkında önemli felsefi çıkarımlar sunar. İnanna'nın karanlığa inişi ve dönüşü, insanoğlunun kendi iç dünyasında yaşadığı iniş çıkışların sembolik bir yansımasıdır. İnanna'nın ölüler diyarına inmesi, insanın sınırlarını zorlama ve gücü olan bitmek bilmeyen arzusunu temsil eder. Tanrıçaların bile sınır tanımadığı, daha fazlasını istemekten geri durmadığı bir dünyada İnanna'nın ölüm diyarına göz dikmesi, insanın hırsına ve doyumsuzluğuna dair evrensel bir gerçeği ortaya koyar. İnsan sahip olduğu güçle yetinmez. Her zaman daha fazlasını ister.
Fakat bu arzu beraberinde kayıpları ve bedelleri getirir. İnanna'nın yedi kapıdan geçerken kudretini ve ihtişamını kaybetmesi, her büyük arzunun bir bedeli olduğunu ve sahip olduklarımızdan vazgeçmeden gerçek güce ulaşamayacağını gösterir. Her kapıdan geçişte bıraktığı taç, kolye, mücevher ve giysiler, insanın dünyadaki maddi değerlerinin ve geçici günlerinin asıl güce ulaşmada engel teşkil ettiğinin sembolüdür. İnanna'nın düşüşü, gücün ve kontrolün sınırlarını aşmanın kaçınılmaz sonuçlarını gösterir. Gücün kontrolsüz şekilde artması, kişinin zayıf yönlerini açığa çıkarır ve onu savunmasız bırakır. İnanna'nın ölüler diyarında çıplak ve savunmasız kalması, güç ve ihtişamın ötesinde herkesin eninde sonunda kendi içindeki kırılganlıkla yüzleşeceğinin bir yansımasıdır. Bu, insanın ego ve kibirle yüzleşip içsel bir hesaplaşmaya gitmesi gerektiğini anlatır. İnanna'nın çivili bir kazığa asılarak ölmesi ve yokluğu sırasında toprağın kuruması, yaşamın durması, bize yaşam ve ölüm arasındaki dengenin ne kadar hassas olduğunu hatırlatır. Yaşam, ölümün varlığıyla anlam kazanır. Tıpkı ışığın karanlık olmadan parlamayacağı gibi, yaşam da ölüm olmadan değerli değildir. Ölümü kabullenmek, yaşamın değerini anlamak için gereklidir. Bu, doğanın döngüsü gibi insanoğlunun da kabul etmesi gereken bir gerçektir. Doğarız, yaşarız, ölürüz. Bu döngü kaçınılmazdır. İnanna'nın inişi ve dönüşü bu döngünün ilahi bir temsili gibidir. İnanna'nın dönüşü her düşüşün ardından bir yeniden doğuşun mümkün olduğunu gösterir. İnsan hayatı boyunca pek çok kez düşer, kaybeder ve tükenir. Fakat her düşüş aynı zamanda bir yeniden doğuşun kapısını aralar. İnsan yaşadığı zorluklardan, kayıplardan ve başarısızlıklardan sonra yeniden ayağa kalkabilir. Daha bilge ve daha güçlü bir şekilde yoluna devam edebilir. İnanna ölüler diyarından döndüğünde artık eskisi gibi değildir. Daha farklı, daha bilge bir varlıktır. İnsan da her krizden sonra yeniden şekillenir, değişir ve dönüşür. Bu, insanın kendini sürekli yenileyebileceğinin ve içsel dönüşümün kaçınılmaz olduğunun bir göstergesidir. İnanna'nın dönüşü beraberinde adalet ve dengeyi de getirir. İnanna yer altından dönerken yanında birini götürmek zorundadır. Sevgilisi Dumuzi'nin onun yokluğunda rahat ve kutlama içinde olduğunu gören İnanna öfkeyle onu yer altına gönderir. Bu, ihanetin cezasız kalmayacağına ve adaletin kaçınılmaz olduğuna işaret eder.
Ancak Dumuzi'nin kız kardeşi Gestinana'nın onun yerine geçmesi, adaletin her zaman sert bir intikam değil, dengeyi sağlamak üzerine kurulu olduğunu gösterir. Bazen en ağır cezalar en büyük fedakarlıklarla dengelenir. Bu, insanın hatalarından ders çıkarması ve dengeyi yeniden kurması gerektiğini hatırlatır. İnanna'nın inişi ve dönüşü aynı zamanda doğanın döngüselliğini de açıkça ortaya koyar. Dumuzi'nin altı ay boyunca yer altında kalması ve altı ay boyunca yeryüzüne dönmesi mevsimlerin dönüşümünü ve doğanın ritmini simgeler. Bu döngü yaşamın, ölümün ve yeniden doğuşun evrensel yasasının bir parçasıdır. Tıpkı doğanın her kışın ardından baharla uyanması gibi insan da zor zamanlardan geçerken yeniden doğmanın kaçınılmazlığını kabul etmelidir. İnanna'nın yolculuğu bireysel ve toplumsal açıdan da önemli bir ders verir. Kadın gücünün, kararlılığının ve bilgeliğinin en eski sembollerinden biri olarak İnanna, toplumdaki kadın figürünün ne kadar güçlü ve etkili olabileceğini gösterir. O, sadece doğurganlık ve şefkatin değil, aynı zamanda cesaretin, liderliğin ve gücün de temsilcisidir. Kadın sadece yaşamı getiren değil, aynı zamanda onu koruyan ve dönüştüren bir güçtür. İnanna'nın kararlılığı, cesareti ve fedakarlığı bu gücün zamansız ve evrensel bir temsilidir. Sonuç olarak İnanna'nın ölüler diyarına inişi, insanlığın en temel varoluşsal sorularına ışık tutan, derin felsefi anlamlar içeren bir destandır. Gücün sınırları, arzuların bedeli, yaşam ve ölüm arasındaki denge, ihanet ve adalet gibi evrensel kavramları çarpıcı bir şekilde ele alır. Bu destan insanoğluna hayatın döngüselliğini, güç ve denge arayışını, fedakarlığın ve yeniden doğuşun kaçınılmazlığını hatırlatır. Ve bizlere şunu fısıldar. Her ışığın ardında bir gölge, her yaşamın ardında bir ölüm saklıdır. Ama unutma, her karanlık gecenin ardından güneş yeniden doğar.